Başlık babasına dedi ki, babacığım birlikte kurabiye yapalım mı? Babası da dedi ki, tamam güzel kızım gel beraber yapalım. Kırmızı başlıklı kızla beraber yaptı. Sonra da annesi geldi. Annesi dedi ki, bu kurabiyelerden büyük annen de çok sevinecek. Büyük annene de gönder dedi. Sonra kırmızı başlıklı kız e, yola gitmeden önce babası dedi ki, orman yolundan sakın ayrılma dedi. Sonra kırmızı başlıklı kız dedi ki, tamam baba dedi. Sonra da yola koyuldu. Çalı, kızların çığlığını duyunca oraya koştu. Baktı oyun oynuyorlar. Sonra da di- diyorlar ki sen de bizimle oyna. Kırmızı başlıklı kız sepetini kenara bırakıp e, yapmaya başlıyor, oynamaya başlıyor. Sonra da e, şey kurabiyelere bakınca kurt onları almaya geliyor. Kırmızı başlıklar diyor ki sana bunları veremem. Kurt diyor ki ama çok güzel kokuyorlar. Sonra kırmızı başlıklı kız bir şey demeye başlıyor. Diyor ki üzgünüm ama sana bunları yine de veremem. Sonra yola koyuluyor kırmızı başlıklı kız. Sonra da şey oluyor. Orada kırmızı başlıklı kız büyük annesine gelince kırmızı başlıklı kız kurt olduğunu anladı. Sonra soru sormaya başladı. Dedi ki senin kulakların niye bu kadar uzun? Seni daha iyi duyabilmek için dedi kurt. Sonra da şey oldu. Sonra dedi ki kırmızı başlıklı kız. Kırmızı başlıklı kız dedi ki peki ya dişlerin, dişlerin niye bu kadar sivri? Kurt da dedi ki senin getirdiğin kurabiyeleri daha iyi yiyebilmek için. Dedi ki burnun niye bu kadar uzun? Sonrasında da kurt dedi ki senin getirdiğin kurabiyelerin kokusunu daha iyi duyabilmek için. Sonra kırmızı başlıklı kız kulakların kulakların niye bu kadar büyük dedi. Kurt da dedi ki seni daha iyi duyabilmek için.
Peki, peki ya kolların? Kolların niye bu kadar uzun dedi kırmızı başlıklı kız. Kurt da dedi ki getirdiğim kurabiyeleri daha iyi tutmak için. Sonra hemen kurabiyeleri atladı. Sonra da kırmızı başlıklı kız bağırdı. Şey, kızlar duydu, onlar geldi. Sonra kırmızı başlıklı kızın sırtına dokunarak sordular. Sonrasında da şey oldu. Kurt dedi ki babaanneme ne yaptın dedi. Diyor ki bir şey, hiçbir şey yapmadım, sadece kiler de dedi. Sonra büyük annesini aldılar. Sonra da şey kurt ya işte kırmızı başlıklı kız yardım ettiği kızlara ve babaannesine ve kurda kurabiye verdi. Sonrasında kız, kırmızı başlıklı kız dedi ki keşke aç olduğunu söyleseydim, ben sana paylaşırdım.